Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasını yaparken dedi ki İstanbul'a çöreklenmiş bir avuç harami güdümünden çıkamayan ana muhalefet. Zaten orada İstanbul'a çöreklenmek ve harami lafını kullanarak aslında bizim bugün verdiğimiz bu araştırma önergesinin ne kadar haklı olduğunun altını bir kez de Cumhurbaşkanı yaptığı bu hatayla çizdi. Niçin? Bir defa çöreklenmek ifadesinden başlayalım. Niye çöreklenelim efendim? iki bin on dokuzda kazandık. iki bin on dokuzda bir daha kazandık. iki bin yirmi üçte kazandık. İstanbul'u geçin Adıyaman'ı kazandık. Kütahya'yı kazandık. Kastamonu'yu kazandık. Afyonkarahisar'ı kazandık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelemez, uğrayamaz, kazanamaz, kendini anlatamaz dediği yerlerde seçimleri kazanmak çöreklenmek mi oluyor? Hayır, olmuyor. İkincisi harami. Harami ne demek? Harami yol kesen haydut demek. Bizim kimsenin yolunu kestiğimiz falan yok. Ama bizim iktidar yolculuğumuzda yolumuzun kesilmek istendiğini bütün Türkiye'de görüyor, bütün dünyada görüyor. Dolayısıyla biz yol kesen haydutlar değiliz, yol kesenlere karşı mücadele edenleriz. Bu laflar milli iradeye karşı saygısızlıktır. Bu laflar masumiyet karinesinin ihlalidir. Bu laflar lekelenmeme hakkının ihlalidir. Bu laflar adaleti etkilemeye çalışmaktır.